Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz.
Bir üç kill daha alsaydım.
Bak bugün gençler rövanş istediler bizden. Biz de kabul ettik. Tarzan ekibi arasında bir biliyorsunuz M yirmi dört davası var. Yıkıldılar. Son kili tavayla öldüler biliyorsunuz. Önceki videoyu hatırlayanlar bilir. Şimdi bize tekrar rövanş istiyorlar. Salihli ekibize. Hayırdır ya? Tarzan ayı, Tarzan can.
Isındık ısındık hadi hadi. Sen kur konuşma da kur odayı hadi.
Hadi gelin hadi.
Hadi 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 bakayım. Hadi Salih, hadi abim bakayım. Şunlara bir günlerini gösterelim tekrardan. Bak tabanca almak yasak ha. Geri her şey serbest.
Şimdiden geç.
M yirmi dört Bak, <laughs> fazla ağlatma diyorlar.
Tamam Can fazla ağlatma. Can fazla ağlatma.
Salih bak, Salih konuşmuyor bile. Dansıyla size cevap veriyor.
Şimdi geçmiş olsun. Şimdiden geçmiş olsun.
Hadi hadi hadi. Aa, al haydi o zaman. Ben de dansımı yaptım ha.
Şimdiden geçmiş olsun.
Hadi odayı kuralım bakalım. Gençler rövanş geliyor. Odayı kur. Tamam, tek tek oda, evet. Oda kur. Hmm, şuradan şuradan ambarı seçiyoruz. Şifreyi hop koyduk. Oda kur. Şuradan şunu Avrupa ay başla diyordum. Ee, şuradan hop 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 seçtik, tamam. Gençler ya öbür e, geçen maçta biraz böyle cıvık oynadıydık. Gülüştük, eğlendik. Yine gülüşüp eğleneceğiz. Biz aramızda böyle gırgırına şamatasına birbirimize laflar sokuyoruz falan. Doğru mu doğru. Canla ayı, Tom'la R F K. Tamam, başlattık. Yargı online abi. Yargı online. Bam bam bam. Bizde şey yok. Ay çok zevkli olacak şimdi. Furkan abinizi de kışkırtacağım. Yallah lobiler filanlar filanlar. Tarzan ekibi olarak ses tümünde şunu da tümüye aldık mı? Şöyle şu ayarlarım benim. Bak basamıyorum. Tırnağım uzadı. Bak basamıyorum ya.
Team match, let's go.
Hadi bakalım. Al işte. Daha ilkten hata yaptık. Bombayı kendimize attık. Oho.
The blue team has scored for the first time!
Helal. Salih başladı yine. Bak şu sesi tümüye alıyorum. Oyun salak mı ya? Evet, evet. Evet, darbe yiyeceksin.
Dead.
Furkan, Furkan darbe yiyeceksin. Evet, evet. Hadi yallah lobiye.
Nice shot.
Evet, buradan bir ayı geldi. Bir ayı geldi ve gitti. Oğlum M dört yüz on altı diyor o. Evet. Evet.
Enemy down.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Clear.
Hadi bakalım. Abi hadi bakalım. Lobinize doğru. Mermimizi bir değiştirelim.
Reloading.
Furkan abi zıplayarak havadan vurdum da. Şu görme şeyi vardı ya, vurmama şeyi.
Evet. Hadi canım, vuramadım.
Dur.
Hadi lan hadi. Ya tırnağım çok uzadı ya. Şu tırnağımı kesmem lazım. Abi kadın tırnağından farkı yok. Bayağı uzadı. Salih geldim abim. Evet bak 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 cana bak, cana cana cana. Hop. O ne lan?
Hop.
Hop bak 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 hop filanlar. Taklidimi yapıyorlar. Allah Salih geldim abim. Neredeler Salih? Bom bombayla öldüreceğim onları. Ah be.
Öyle yap. Öyle ölürsün.
Allah Allah. Baba. Salih abim dur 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 dur.
Araya öldürdüm.
Hadi hadi Can, hadi abim. Hadi hadi lobine. Evet. Tarzan da geldi.
Oğlum nasıl
Hadi hadi. Ha- Abi biz ölümsüzüz abi.
nasıl tek yemiyorum ya?
Biz ölümsüzüz. Hadi bakayım. Geldi, dur şu yeri alayım da bir. Şurada A V M mi var? Yok ya, M iki yüz kırk dokuzmuş. Hadi hadi. Lan basamadım. İkinciyi. Lan oğlum ölmüyor bunlar.
Oğlum nasıl tek yemiyorum?
Abi tek yemiyor. Hadi hadi Furki. Furki hadi bakayım Furki.
Allah.
Allah Metin Salih hadi abim. Kışkırt abim, senin de sesi tümü al. Yallah lobiye falan de. Kışkırt kışkırt. Ah, geldi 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 geldi.
Tamam. Oha amına koyayım.
Hadi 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 bakayım.
Yallah ne?
Hadi yallah lobi.
Abi bunlar
Yallah lobi, yallah lobi. Ah, çıldırdılar çıldırdılar Salih. Hadi be.
Of.
Abi şuna bak, çıldıracağım. üç x'i takan kafama tüküreyim baba baba şurada. Salih şunları bir bombayla öldürmek istiyorum ya. Salih iyi izle, Salih iyi izle.
Bomba falan atıyor ya bu Tarzan'da.
Geldi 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 geldi. Can evet can evet can can can. Sen de siz Can can. Ay lan oğlum mermi.
Abi abi bunlar
Evet. Mermi değiştiriyorum, hayır mermi değiştiriyorum. Evet bir tane yedin ama öl öl. Lan ölsene artık.
Lan ölsene artık.
Öldü.
Amına koyayım.
<laughs> Hadi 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 abim, hadi abim. Yallah lobi, yallah lobi. Salih kışkırt.
Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? Çıldıracağım ya.
Ölümsüzüm kardeş. Oğlum lan ekranı oynatamıyorum. Öl artık, öl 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 öl. O ne be? Het yedi ölmedi lan. Helal helal helal. Abi çok zevkli gençler var ya, şu M yirmi dört hele hele takımla oynuyorsanız şunu lazere çek geri. Hayır. Ya dürbün açacaksın kafama sokayım ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya Can üstüme niye zıplıyorsun?
Çok iyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi diyorlar. Hadi kışkırtacağız. Hadi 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 yallah lobi, tamam mı? Hadi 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 abim, hadi abim. Öğren de gel, öğren de gel. Furki öğren de gel kanka. <laughs> Tırnağım uzun, basamıyorum. Gençler görüyorsunuz, hedefi aldım basamadım. Bak bak şuradan.
Expired.
Furki Furki.
Target down.
Hadi Furki Furki. Sana M yirmi dört dersi vereceğim Furki. Can sana da vereceğim Can Can. Gel buraya gel.
Expired.
Ya sikeceğim ama ha.
Furki <laughs> Furki sana M yirmi dört dersi vereceğim kuzen.
Böyle diyorsun abi.
Target down.
Can sana da vereceğim M yirmi dört dersi, sana da vereceğim.
Koy.
Sana da vereceğim.
Öyle şey.
Sana da vereceğim. Sana sana M yirmi dört dersi vereceğim. M yirmi dört M yirmi dört dersi verilir.
Bak ya işte
Killing spree for the blue team!
M yirmi dört dersi. Abi beş tane tavuğa veririm M yirmi dört dersi. beş tane
Target down.
Abi sikeceğim
M yirmi dört dersi ver. <laughs> M yirmi dört dersi verilir. Oğlum şu can
Dead.
M yirmi dört dersi vereceğim abi size. Furkan sana bedava da vereceğim kuzen. Bedava da veririm sana. Çıldırdı çıldırdı. Salih abim biraz yava- yavaş git, yavaş git, yavaş. Bak son son iki kill tava, tamam mı? Son iki kill tava. Son iki kill tava. Bak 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 bak.
Great.
Oo, şu vuruşa var ya.
The blue team is about to win.
Bak şu vuruşa kaç vuruş verirsin?
Left.
Furkan şu şu vuruşa kaç vuruş verirsin Furkan?
Dead.
Şu şu vuruşa on vuruş kuzen. Şu vuruşa on kuruş ver. Kuzen.
Clear. Reloading.
Yargı online. Yargı online. Can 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 geldi. Tut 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 can. Can geldi. Can tut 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 tut.
İlkel bölüm.
Tut tut can tut. Can. Evet. Hadi be. Salih son iki kill tava, tamam mı? Son iki kill.
Tamam.
Şuradan bir drop şöyle. Bak. Salih vurma, Salih vurma. Tavaya çek.
Marked a location.
Tavayı çek Salih. M yirmi dörtte tava yok. Salih, Salih koş koş, çıldırtacağız onu.
Ay tavanıza ya.
Oğlum üç üç tane.
Nice shot.
Yapmayın oğlum ya.
Ya oğlum o kadar işten dedi ki yapmayın ya dedi ya.
Abi sal sal vursunlar.
Hayır.
Vursunlar.
Ya işte tavayla tava fırlatarak öldürelim. Dur, tava fırlatarak. Abi ek, ekip arkadaşına. O ne be? Tavayı vuramadım lan. Salih tava tava tava. Dur dur dur.
Hayır.
Bekle bekle bekle. Dur abim ya, ne olacak? Ben de üzüldüm, o kadar işten dedi ki. Oo, Furkan'a.
Dön geldi, tavayla geldi.
Ki abi.
Gel lan gel.
Lan tavamı tavamı verin lan, tavamı tavamı alamadım ya.
Lan gel.
<laughs> Dön tavayla geldi diyor, gel gel diyor Salih.
Hayır.
Kaç. Gece taha yapacağım. Bir şey dur.
Hayır tabanca yok, tabanca yok. Hayır hile.
Blue team victory.
Diyor tabanca yok.
<laughs> Ay ay çok zevkliydi ya, elinize sağlık.
Ay, gençler ya vay görüyorsunuz çok eğleniyoruz, aşırı eğleniyoruz. Valla iyi ki varlar ya böyle al işte bir yere girdik. Ekip arkadaşlarımız yani ev zaten Salih iki senedir tanıyorum. Ee, Furkan çocukluk arkadaşım. Çok eğleniyoruz ya. Lan Furki tava, tavayla bir kere öldürdüm bir daha vuramadım o ya. Şunu Salih'e devredelim. Canı da çağır. Ses geliyor mu? Oda kurduktan sonra bazen gelmiyor ses. Sesim geliyor mu? Ses.
Ses var mı ses?
Ya kanka son kili tavayla alamadım ya. Bak bir kere öldürdüm. Tavayla geliyor geliyor diyor. <laughs> Ama, ya, ama kanka sen o kadar işten tavayla vurma ya dedin ya. Lan bir cız etti kalbim. Bak kalbim cız etti. Bildiğin cız etti.
<laughs>
Dedim ki Salih'e dedim ki Salih öyle bir tavayla tavayla öldürmedi. Dedi ki dedim tavayla vurmasak mı dedim. Salih ondan sonra ben tavayla saldırıyorum abi vurma. Yani hayır diyor yapma diyor. Onun otomatik bir cevabı var ya Salih'in meşhur. Hayır. Valla güzeldi kanka ya. <laughs> Kanka M yirmi dört dersi verilir. Bir arabaya veririm ya. Sana bedava ama. Can sana bedava değil ama bak.
Araba bir.
Sana bedava değil.
Salih, Salih'te yok mu?
Sa- sana özellikle bir araba atarsan sana bir M yirmi dört dersi veririm.
Salih.
Oğlum bunu bir ara bir versus bir çekmek isterim. Salih sağ olsun yerden kaldırdığı yok beni.
O neydi? Bir ara ben öldüm Salih'e baktım yerde siz, yere yatmış size M yirmi dörtle size sıkıyor.
Yine
Siz de etrafında dönüyorsunuz.
Aynen. Yere yatmak yoktu aslında. Yasaktı. Bak en az beş kilo beş altı kilo yere yatmakla oldu.
İyi o yok bu yok. Oğlum yere yatmakta oğlum, ne hak abim isterse adam amuda kalkar ya.
Ama hak
O değil de tabancayı niye çektin sen?
neyse diyeceğim. Ben tavalıyordum o yüzden.
son kill diye, son kill diye.
<laughs> Kaçarsın diye çektim.
Ey, vallahi elinize sağlık kanka. Ben kaçmam. Niye? Tavadan tavayla ben bir kere vurdum o son kilde.
Birinde,
Tavayla bir kere vurdum. Furkan vuramadım bir daha kaçtı. Vallahi güzeldi kanka elinize sağlık.
birinin de üstüme girdin kafa çekti.
Salih'te orada kart yok mu?
Allah V C'ye doya- do- doyamıyor uşak ya Furkan. Yanındaki adam V C'ye doyamıyor ya. Ha ama bak. He, sevgi, sevgili atalarımızın söylediği çok güzel bir söz var.
Yapak mı abi bu sefer de?
Yeni, yenilen pehlivan, yenilen pehlivan güreşe doymaz.
Bu sefer yer değiştirelim. Ya senle ben olalım ya da Salih'le ben olayım.
Ya, ya da bak bir dahaki bir dahaki V
Oğlum bir yer değiştirelim.
Aynen Salih'le
C'de bir dahaki V C'de Furkan'la benim bak bir dahaki V C'de Furkan'la benim e, gençler gençler bize rakip olsun Furkan ne diyorsun?
Lan böyle, böyle yerler.
Olur olur. Olur.
Tamam.
Olur.
Hayır ya, benle sen olalım.
Ya hayır, ben Furkan'la olacağım.
O zaman güçsüz olursunuz.
İkinizsiniz. Güçsüz.
Güçsüz olursunuz.
Oo, ne diyor bu sana Can? Ama F- Furkan, Can sana ne diyor? Güçsüz olursunuz diyor.
Güçsüz olursunuz.
Furkan sana bildiğin ortağın hakaret ediyor, ortağın.
Oğlum Salih'le ben olurum.
Ya ben Furkan'la olacağım. İki
Oğlum Salih felaket ya.
Furkan da benim, Salih'le Can.
Tamam hadi bakalım kim kim olacak şimdi?
Tamam. So abim yeter daha ana. Gençler, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bir şey diyorsunuz mu? Yenilen pehlivan güreşe doymazmış diye bak.
Yok kuzen. Kendilerine iyi bak. Abone ol.
Yani atalarımız boşa söylememiş ya. Çocuk doymuyor abi.
Yani at atalım.
Çocuk doymuyor. Habire bir V S atmak istiyor. Oda kartımı sıçıyorum oğlum ben. Gerisini de yayın, yayında kullanacağız. Kanka bir şey diyor musun?
Yok kuzen.
Gençler bir şey diyorsunuz mu?
Görüşürüz YouTube.
Aynen, görüşürüz. YouTube kanalımıza bak lütfen rica ediyorum. yüzde elli abone olmayan kişiler izliyor. Abone, like'a bir basın ya. Abone olun, like'a basın. Bunların hepsi ücretsiz gençler. Cebinizden çıkan bir kuruş para yok. Seviliyorsunuz. Bay bay.